Ninecilik bölüm 1.
Hanım biz tatile gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Anne, anneciğim ben birazcık yürümeye çıkacağım, hava almaya yani. Bye.
Tamam kızım, bay bay. Ay kırmızı ışık geldi. Aa, çocuk geldi. En iyisi sapasağlam kurtuldum.
Haber bültenimiz başlamıştır. <laughs> Arkadan saçma sapan kişiler bağırıyor. Şimdiden özür dileriz. Bir kız arabaya çarptı. Olay yerini gösterelim. İşte kızımız burada. İnşallah, inşallah hayatını kaybetmemiştir. Siz neden burada korkup saklandınız?
Çünkü işte o çocuk bir anda önüme fışkırdı. Benim de frenler tutmadı.
Ama siz kırmızı ışıkta geçmişsiniz. Neden böyle bir şey yaptınız?
Ya kaza oldu diyorum. Kırmızı ışıkta duramadım.
Sizin yüzünüzden bu kız belki de ölebilirdi. Belki de ölü şu anda.
Öyle. <laughs> Ya ya ya.
Sizi şikayet edeceğiz.
Abi ben zaten küçüğüm, ben çocuğum za.
Neyse. Bugünkü haberimiz bitmiştir. Yarın saat 9'da TV'lerdeyiz. <gasps> Nasıl oldu böyle bir şey ya? Hemen olay yerine gitmemiz lazım hemen. Gidelim hemen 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 hemen. Siz
Durdurdum.
Çocuklar siz gelmeyin, biz gideriz. Hadi gidelim anneciğim hemen. Tamam yavrum, nereye gidiyoruz? Olay yerine. <gasps> Ah! Anne sen burada bekle. Kızım, kızım iyi misin kızım? Kızım iyi misin? Kızım, kızım ne yaptınız siz ya? Kırmızı ışıkta geçilir mi?
Abicim çocuk önüme çıktı diyorum ya. Dava açarım size.
Asıl biz dava açarız. Kızım iyi misin? Hemen doktora götürelim anne.
Çünkü ben daha çocuğum. <laughs>
Hemen doktora götürmemiz lazım. Alayım kucağıma. Hemen gidelim anne. Hemen ameliyata almamız lazım. Şuraya koyayım.
Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Abla bir şey oldu mu? Sen niye geldin ki? Biz buradaydık zaten. İşte çok merak ettim. Bir şey olmadı değil mi? Bilmiyoruz, doktor daha sonuçları söylemedi maalesef.
İnşallah iyidir.
Çocuklar siz sakın gitmeyin, tamam mı?
Tamam İrem abla. Tamam İrem ablacığım.
Hadi siz uyuyun çocuklar.
Tamam.
Tamam. Ziyaret edebilirsiniz. Şu anda iyi durumda. Oh iyi bari. Aynen.
Oh bakın duam kabul oldu.
Hadi gidelim.
Diğer tarafta.
Oh be, içeceğimizi içelim bari. Çocuklar zaten çok iyidir. Şu anda çok mutluyum.
Aynen aynen.
İçecek de ne kadar güzelmiş. Evet ya, çok güzel valla. Anne ben iyiyim. Oh iyi bari.
Ben size dememiş miydim iyi olur diye? Keşke beni dinleseydiniz.
<laughs> İsterseniz eve götürebilirsiniz. Şu anda durumu çok güzel.
Arkadaşlar bunun birinci bölümü tamamlandı. İkinci bölümünü çekeceğiz. Bay bay.